Merhaba arkadaşlar. Daha önceki Seat Leon yakıt videomdan sonra bu aracı satın aldım ben. Seat Leon marka araç satın aldım. Ve bundan şu anda yaklaşık 20.000 kilometredeyim. Biraz geç bir video oldu ama bir inceleme videosu yapmak istedim. Araç, yalnız benim aldığım araç 2015'in 6. ayından sonraki modellerden. Yani Euro 6 motorlu bir araç. Biliyorsunuz Volkswagen grubunda Euro 5 sıkıntısı yaşandı. Dizel otomatik aldım aracı. Araç style paket. Yani şu an Türkiye'de alabileceğiniz en düşük dizel otomatik Seat Leon donanım seviyesinde. Ama bu düşüklük sizi yanıltmasın. Mesela nasıl yanıltmasın? Çift yön dijital klima mevcut araçta. Dokunmatik küçük bir ekran gerçi ama dokunmatik ekrana sahip. 2015'in 6. ayından sonra çıkan araçlarda CD çaları iptal ettiler arkadaşlar. Ve torpidonun içinde bulunan USB AUX girişini buraya aldılar. Araçta far sensörü, cruise kontrol, ondan sonra işte far yükseklik ayarı, 4 cam tam otomatik, katlanır, ısıtmalı yan aynalar, yağmur sensörü, far sensörü, karartmalı iç dikiz aynası, soğutmalı torpido gözü gibi, arka koltuklara hava kanalı gibi bir sürü yani sizi tatmin edecek özelliklere sahip. Aracın yakıt tüketimine gelince daha önceki videomda da zaten yakıt tüketimiyle alakalı bir video yapmıştım daha önce de. Şimdi gördüğünüz gibi 19.600 kilometrede aracım. İlk bakımını da yapmış bulunmaktayız. İlk bakımı 15.000'de bir oluyor. Daha doğrusu bakım periyodu 15.000'de bir. Şu anda uzun dönem yakıt tüketimi, bu sizi aldatmasın, 9.2 başlangıç itibariyle çok kısa bir süre kullandım. Uzun süreli de 5.9'dayım şu anda. Bu 20 binlik periyot değil ama bir 5000 kilometre önce falan sıfırlamıştım. 5.9'dayım. Bu gerçekten ciddi anlamda yoğun İstanbul trafiğinde kullanılıyor genelde araba. Ben Beylikdüzü'nde oturuyorum. Hafta sonları karşıya geçmem gerekiyor. Üsküdar'a geçmem gerekiyor.
Bu 2 saatlik, 3 saatlik, 1,5 saatlik periyotlarda gidip geliyorum. Ve eşim çok kısa mesafe kullanıyor aracı. Ve bu kısa mesafede hep güzergah yokuş yukarı şeklinde. Ve böyle de olunca tabii ortalama bu şekilde oluyor. Uzun yolda arkadaşlar 100 kilometre sabit hızla giderseniz, çok rampa yoksa güzergahınızda 4.3'leri yakalayabiliyorsunuz. Ben Sapanca'ya gidebildim sadece bir kere 100 kilometre sabit hızla. 4.3 yakmıştım o zaman. Ama Ankara'ya sık sık gidip geliyorum. 5 ve 5.1'in altına hiçbir zaman düşmedim. Bu tabi dediğim gibi yani bu kullanımlar işte 160, 170'ler, 130'lar, 140'lar bu şekilde kullanımdan. Şöyle söyleyeyim ben size, bir depoyla araç uzun yolda 900 kilometre, şehir içinde de 800 kilometre yol yapıyor. Bu hiçbir zaman şaşmadı. Hatta son yakıt aldıktan sonra Ayvalık'tan geldi araç. Şu an yani ve koruyarak geldim. Bu sefer ilk defa koruyarak geldim 100 kilometre hızla. Çok da yağmur yağıyordu. Ve 600 kilometreden sonra artık şehir içinde kullanmaya başladım. Şu an 694 kilometrede. Ayvalık'tan geldiğimde 4.8'di. Şehir içi kullanımımdan şu anda yakıt aldıktan, yani bu depoyla beraber şu an 3 diş var. Ve menzil olarak 150 kilometrem kalmış. Yani 850 kilometre toplamda yapar gözüküyor şu anda. Ama dediğim gibi bu 600 kilometreden sonrası gene yoğun trafikli İstanbul trafiğinde geçen bölüm. Yakıtı tatminkar. Sıkıntı yok. Şanzımana gelirsek arkadaşlar, şanzıman biliyorsunuz motordan sonra yani Volkswagen grubunda bu DSG şanzıman kullanılan bütün araçlarda biliyorsunuz DSG şanzıman sıkıntısı yaşandığına dair bilgiler mevcut herkeste. Fakat bu şanzıman artık 3. jenerasyon DSG bu. Trafikte durdunuz diyelim, araç kendi kendine boşa alıyor ve ısınma problemini mümkün olduğunca en aza indirmeye çalışıyor. Şu ana kadar ben bir sıkıntı yaşamadım. Bir vuruntu olsun, hızlanmada bir problem olsun, herhangi bir şey yaşamadım. Gerçekten çok güzel bir şanzıman. Tabii dediğim gibi bu kullanım süresince inşallah bir şey çıkartmazsa. Ses sistemine gelince, ses sistemi gerçekten çok tatminkar. Ki ben daha önceki bütün araçlarımda müzik sistemi yapmıştım. Ama bunda gerçekten hiç gerek yok yani yapmaya. Çok tatminkar bir ses sistemi var.
Car menüsünde bu 2015'in 6. ayından sonra olan araçlarda böyle bir Eco Trainer diye bir şey koydular. Bu da işte kullanımdan itibaren bakın mesela 9.2 yakmışız ama başlangıçtan itibaren 93 puan vermiş buna. Çünkü standart gitmişiz. Aracın genel durumu, bu grafikleri değiştirdiler. Biraz daha iyileştirdiler. Zaten geri kalan işte klima ayarı olsun şey olsun bunlar daha önceki araçlarla da aynı. Yani Seat Leon, bu kasa Leon'larla aynı. Onda bir değişiklik yok. Ses ayarlarına buradan girebiliyorsunuz. Güzel bir multimedya sistemi, yani tatminkar diyeyim. Tabii daha öbür büyük ekranlı versiyonları kullanmadığım için çok bir şey diyemiyorum ama bu benim için ideal, yani yeterli geliyor. Öyle söyleyeyim, ses sistemi özellikle. Bu ana ekrandan da işte araç durumu, hiçbir kayıt yok. Sürüş bilgilerinde anlık yakıt aldıktan sonra başlangıç itibariyle gideceğiniz menzil, tüketiciler hangi, yani mesela klima açıksa burada onun ne kadar tükettiği, sis farı açıksa ne kadar tükettiği. Uzun süreli sürüş süresi, 4000 kilometre önce sıfırlamışım bu arada. 4000 kilometrelik 5.9 bu arada. Uzun süreli ortalama hızım 53. İşte yağ sıcaklığı, soğutma suyu, anlık tüketim değerleri gibi bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Bluetooth bağlantısı var araçta. Bu ekranda da bunlara ulaşabiliyorsunuz. Dediğim gibi elektrikli katlanır aynamız var. Şöyle arka koltukları da göstereyim. Koltuklarımız fena değil. Nasıl diyeyim? Rahatlık açısından rahat. Çok bir rahatsızlık vermiyor. Yan destekleri fena değil. Aracın malzeme kalitesine gelecek olursak, ben aracı ilk aldıktan sonraki nasıl diyeyim, bir 6 ay 7 aylık süreçten sonra kapılarından ses gelmeye başladı. Fakat ilk bakımından sonra ben ilk bakımında bu şikayeti dile getirdim. Kapıları açıp tekrardan içine izolasyon süngeri konuldu. Çift taraflı olarak. Ve bu bayağı fayda sağladı yani. Gerçekten kapılardan ses gelmiyor şu anda. Torpidosu gayet yumuşak. Yani gayet süngerimsi. Bir de netlerse şöyle göstereyim. Bak ne kadar battığını. Kapılardaki malzeme o kadar yumuşak değil yalnız arkadaşlar. 2015'in dediğim gibi 6. ayından sonra öncekilerde daha yumuşaktı. Yani o bir önceki test videomdaki araçta daha yumuşaktı. Ve bir dezavantajı da bu araçta yakıt deposunun içinde bulunan Yakıt perdeleri diyeyim, dalga kıran diyeyim. Bunları iptal etmişler. Arkadaşlar aracı fulllediğiniz zaman şehir içindeki kullanımda böyle dur kalklarda bombe sesi lok lok diye o çalkalanma sesini duyuyorsunuz. O yüzden çözüm olarak yani ucuzlatmaya gidilmiş bu depoların içinde. Ben o yüzden artık fulllemiyorum aracımı. Şehir içinde kullanacaksam eğer 100 liralık alıyorum yakıtı. Yani diğer eşya gözüne ya da koltukların genel özelliğine, bagajına falan girmiyorum. 380 litre bagajı var. İdeal, yetiyor. Aracın konforuna ve yol tutuşuna gelirsek aracın arkası kopuyor arkadaşlar gerçekten. Ama tabii bu nerede kopuyor? Limitlerde kullanıldığı zaman kopuyor. Normal aile kullanımında bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Hızlanması daha önceki videoda da dediğim gibi yani fena değil. İdare eder modunda. Araç ilk alındığında 200'ü geçmiyordu. 198'de kalıyordu. Artık 212'yi görebildim. Yani bu şekilde arkadaşlar. Görüşürüz.